bir doların altındaki A K kırk yedi skinleri. Bir Safari Mesh arkadaşlar. Zaten bu skin'i kendi isteğiyle kullanan ben şu ana kadar kimseyi tanımadım. Bayağı bir berbat bir skin. C S'nin en ucuz A K kırk yedi skin'i, aynı zamanda da en kötü A K kırk yedi skin'i olabilir. Hiçbir özelliği yok. Berbat duruyor. Hiçbir avantajı yok. Yani direktman berbat. Bunu kullanacağına normal düz stok A K kullan, çok daha iyi. A K kırk yedi keşfedilmemiş. Yani yine birazcık daha iyi. Tabii ki Safari Mesh'ten bir on on beş kat daha güzel. Onun dışında çok bir özelliği yok. Klasik A K kırk yedi skin'e benziyor. Üzerinde şöyle tahta işleme gibi şeyler var. Yine benim tercih edeceğim bir A K kırk yedi skin'i olmazdı şahsen. Pek beğendiğim bir skin değil. Zeytin kamuflaja geldiğimizde benim gerçekten fiyatına göre beğendiğim bir skin. Fabrikadan yeni çıkmışı altmış cent falan ve güzel duruyor. Safari Mesh'te aynı renk tonlarına sahip olmasına rağmen görüntüsü daha hoş. Çünkü üzerinde böyle çizikler ve detaylar gibi şeyler var. Elde de bence gayet güzel duruyor. Gideri olan bir A K kırk yedi skin'i. altmış santim olsaydı ve daha fazla ekleyemeyecek olsaydım bu Holy Polycam'ı alırdım bu arada. Yine haftalık drop'tan gelen A K kırk yedi skin'i. Yani gerçekten güzel. Holy Polycam'a bir alternatif. Tabii ki bu da pahalı. Holy Polycam'dan daha pahalı olduğunu biliyorum. Ama gayet güzel duruyor. Holy Polycam mı bu diye soracak olursanız bence bu Holy Polycam'dan daha güzel. bir dolarım olsaydı kesinlikle bu bölümde görmüş olduğunuz A K kırk yedi skinini alırdım. Daha iyisi direktman yok.